Herkese merhabalar. CryptoKing gün ortası analizlerine hoş geldiniz. Bitcoin ve kripto para ekosistemindeki son gelişmeleri teknik analiz üzerinden değerlendirip kritik noktaları üzerinden konuşuyor olacağız. Hızlı bir şekilde analizlere geçiyorum. Analizlere geçmeden önce beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. İçeriklerin tamamı zaman dualdir. Dolayısıyla abone olduktan sonra bildirim zilini açmak içerikler yayınlandığında hızlı bir şekilde erişmenizi sağlayacaktır. Bunu yapan arkadaşlar öncesinde bakın yirmi dört Mart'tan bu yana her defasında buradaki yukarı yönlü yükselişe dikkat edilmesi gereken alanları paylaşmıştım. Direnci alan kaybeder diye üzerine basa basa anlattım ve yine dün canlı yayında arkadaşlar sizlerle beraber neyi konuşmuştuk? Aşağı yönlü bir fiyat hareketini özellikle seksen altı bin dolar seviyesinin kaybıyla beraber fiyatın hızlanmasını beklediğimi paylaştım. Peki bugün A B D tarafından önemli bir veri gelecek. Bu veri A B D tarafındaki P C E verisi gelecek. Fed'in özellikle sevdiği ve yakından takip ettiği verilerden bir tanesi. Dolayısıyla burada beklenti iki nokta yedi. Beklentinin altında ve beklenti seviyesine gelecek olan buradaki P C E verisi açıkçası piyasa tarafında tekrardan pozitif olarak algılayacağını düşünüyorum. Ama şu an içerisinde yirmi dört Mart'tan bu yana uyarmış olduğum üzere fiyatta bir geri çekilme söz konusu. Bunun detaylarını hızlı bir şekilde sizlerle konuşuyor olacağız. Peki piyasa içerisine bakacak olursanız son yirmi dört saatte yaklaşık olarak üç yüz altmış bir milyon civarında pozisyonun patlatıldığını görmektesiniz. Piyasa şu anda yüzde kırk dokuz nokta otuz bir oranında long, yüzde elli nokta altmış dokuz oranında short pozisyonda konumlandığını görmektesiniz. Bununla beraber Liquidity Heatmap'e baktığınızda üst tarafta özellikle seksen yedi bin yedi yüz seksen sekiz bin dolar bantları içerisinde yüz milyon üzerine bir pozisyon patlatılmayı bekliyor. Alt taraflara baktığınızda ise özellikle seksen dört bin dolar altında likiditenin birikmiş olduğunu görebilmektesiniz. Bununla beraber ürünlerdeki R S I dağılımını incelediğinizde burada Bitcoin dominansında overbought seviyesinde olduğunu görmektesiniz. Yine bununla beraber Ton, Grass, Maker, Bera gibi ürünler aşırı alım bölgesi içerisinde son son dört saatte. Bununla beraber alt tarafta oversold seviyesine baktığınızda ise, yani aşırı satım bölgesine baktığınızda ise Ethereum'un burada ne yazık ki tekrardan aşırı satış bölgesi içerisine girdiğini görebilmektesiniz. Şimdi Bitcoin tarafına baktığınızda yirmi dört Mart'tan bu yana her defasında burada yukarı yönlü fiyat hareketinde arkadaşlar sıfır nokta altı on sekiz Fibonacci seviyesi kırılmadığı süre içerisinde yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin sürdürülebilir olamayacağından bahsettim. Bunu global likiditedeki fiyat değişikliğinden de aslında etkileneceğini çok net bir şekilde paylaşmıştım. Dün buradaki Rising Wedge'i yüzde altmış dört oranında aşağı yönlü fiyatın kırılmasıyla sonuçlanması beklediğimi konuşmuştuk sizlerle beraber. Bitcoin seksen yedi bin dolar civarlarındaydı. Bunun arkasından şu an tekrardan seksen beş bin dolar seviyesine sarkmış olduğumuzu görmektesiniz. Şimdi burada ne yazık ki günlükte önemli olan konulardan bir tanesi şu arkadaşlar. seksen altı bin dolar seviyesi çok kritik bir alan. Bu seviyenin günlükte kaybedilmesi durumunda çok kuvvetli ihtimal aşağı yönlü tekrardan beklentim doğrultusunda yetmiş yedi bin yetmiş beş bin dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliliği, umutları sıfırlama operasyonunun masada olabileceğini söyleyebilirim. O yüzden bu alanın yakinen takip edilmesi gerektiğini belirtmek istiyorum. Yine bununla beraber dört saatliğe döndüğünüzde şunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın şuradaki seviye aslında önemli. Öncesinde direnç olarak çalışmış, daha sonrasında kırılmasıyla beraber destek haline gelmiş bir alan. Dolayısıyla bu seviyenin önemli bir tetikleme noktası olacak dört saatlik grafik üzerinde, ama dediğim gibi asıl günlükte özellikle seksen altı bin dolar benim için asıl tetikleme noktası olduğunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Bununla beraber önceki günlerde konuşmuş olduğumuz üzere buradaki Broadway formasyonunun devamlılığı açısından neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Burada yukarı yönlü muhakkak seksen yedi bin sekiz yüz dolar seviyesinin kırılması gerektiğini, buradaki fiyat hareketliliğinin yukarı yönlü devam edebilmesi adına ne yazık ki buradan tekrardan red yedik. Şu anda aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin devam etmesi beklenir. Aynı zamanda günlükte de R S I tekrardan kendi elli seviyesinin altına atmaya çalıştığını görebilmektesiniz. Uzun vade açısından benim için halen korku yapılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunun ana sebebi haftalıkta bakacak olursanız haftalıkta arkadaşlar bullish trendin en önemli olan göstergesi neydi? Fiyatın elli haftalık ortalamanın üzerine seyrediyor olmasıydı. Ve buradaki yirmi beş bin üç yüz dolar seviyesinin kırılımından bu yana Bitcoin buradaki trendi çok güzel bir şekilde korumaya başardı. Dolayısıyla şu anda olası bir geri çekimde buradaki yetmiş beş bin dolar seviyesi en önemli olan kalelerden bir tanesi olacak. Yükseliş trendi açısından bunun hiçbir şekilde kaybedilmemesi gerektiğini, yani herhangi bir haftalık mumun, iğneden bahsetmiyorum, haftalık mumun buradaki alanın altına kapatmaması gerektiğini önemli paylaşmak istiyorum. Yine bunun arkasından plan doğrultusunda Bitcoin global likidite takip etmeye devam ediyor. Bunu uzunca bir süredir anlatıyorum. Şu ana kadar birebir çalışmaya devam ettiğini görmektesiniz. En son neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Burada özellikle ilk etapta Mart'ın ikinci hafta sonrasında tıpkı global likidite olduğu gibi ilk yukarı yönlü bir fiyat hareketli, bunun arkasında ikinci dibin ve umut sıfırlama operasyonunun yapılması, bunun arkasından yukarı yönlü hareketliliğin devamını beklediğim. Burada özellikle Nisan'ın ikinci haftası sonrasında Mayıs ayı itibariyle buradaki hareketliliğin devam etmesi gerektiğini konuşmuştuk. Şu anda plan doğrultusunda ilerlemeye devam ediyoruz. Ethereum tarafındaki durum iki bin dolar seviyesinin altına sarkmış bir Ethereum söz konusu. Haftalıkta R S I oversold bölgesine doğru ilerliyor. Şunu unutmamak lazım. Genellikle arkadaşlar Ethereum tarafında ve birçok farklı varlıkta aşırı satış bölgesine ulaştığında genellikle buradan bir tepki alır. Bakın burada benzer bir hareketli görebilmektesiniz. Dolayısıyla buradan eğer Bitcoin tarafından tekrardan yetmiş dört bin yetmiş beş bin dolar seviyesini göreceksek çok kuvvetli ihtimal Ethereum tarafında bakın buradaki seviyeler çok büyük fırsat olarak adlandırılabilir. Şöyle paylaşacağım. Bakın buradaki bin dokuz yüz dolar seviyesi arkadaşlar şu anda destek. Bu alanın kaybedilmesi durumunda bin dört yüz dolar seviyelerinin masada olacağını söyleyebilirim. Bu alanlar benim için büyük fırsat alanları olduğunu söyleyebilirim. Tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Neyi konuşmuştuk? iki bin dolar altı ürün ekleme bölgesi olduğunu paylaşmıştım Ethereum tarafında. Özellikle buradaki bin sekiz yüz dolar seviyesi, alt bin dokuz yüz dolar seviyesi desteği kaybedilirse aşağı yönlü sert bir çakılma görebiliriz bin dört yüz dolar seviyelerine kadar. Bu da Ethereum için tarihi bir fırsat olacağını düşünüyorum. Bunun arkasından bir Solana'ya bakalım. Solana'daki son durum nedir? Solana'da arkadaşlar burada yüz otuz sekiz dolar seviyesi kaybedilmiş gibi görünüyor. Neyi konuşmuştuk? yüz otuz sekiz dolar seviyesinin kaybı durumunda yüz yirmi iki dolar seviyesi sıradaki destek alanı olacak. Burada özellikle yüz yirmi iki dolar ve altında Solana tarafında ekleme yapılabilecek olan alanlar olduğunu düşünüyorum. Benzer durum Sui tarafında Dead Cross gelmişti. Bununla beraber Sui tarafında arkadaşlar şu anda destek seviyesi iki otuz altı. iki otuz altının kaybıyla beraber hızlı bir şekilde iki dolar seviyesini masada olacağını söyleyebiliriz. Sui için yukarı yönlü fiyat hareketinin devamlılığı açısından buradaki elli günlük ortalamanın muhakkak ki bunu yaklaşık olarak iki seksen seviyesine yattığını görebilmektesiniz. Bu alanın üzerinde tutulması gerekir. Mantra burada da beş altmış dokuz seviyesi önemli bir destek alanı olacak. Bu alan kaybedilmesi durumunda arkadaşlar aşağı dört yetmiş altı seviyesine kadar geri çekimler masada olacaktır. Burada neyi görebilmektesiniz? Kitap işi bir hareketli gelmiş arkadaşlar. Fiyat ilk etapta elli günlük ortalamayı kaybediyor. Bunun arkasından retest, sonrasında lower low şekillendirmeye devam ettiğini görebilmektesiniz. Dolayısıyla buradaki beş altmış dokuz seviyesi önemli alan olacak. Bunun arkasından Ondo yaklaşık olarak seksen sent şu andaki önemli destek seviyesi. Bu alan kaybedilirse ki bakın burada bir dead cross da gelmiş günlükte, bu alanın kaybedilmesiyle beraber hızlı bir şekilde altmış iki sent seviyelerine doğru bir fiyat hareketinin masada olmasını beklerim. Yukarı yönlü sürdürülebilir bir fiyat hareketi için fiyatın ilk etapta buradaki doksan sent üzerinde tutunması gerekecektir. Dediğim gibi bugün piyasalar açısından volatilitenin yüksek olacağını düşünüyorum. P C E verisi gelecek arkadaşlar. Beklenti ve altında veri bizler için pozitif olarak algılanır. Dolayısıyla yakinen piyasayı nasıl tepki vereceğini görmek bizler için önemli olacak. X üzerinden de YouTube üzerinden de takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Beğen butonuna bastığınız için, yorumlarınız için ve arkadaşlarınızla paylaştığınız için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle.